Alevi halkı, yüzyıllardır bu topraklarda ölüme, zulme, baskıya karşı dimdik durdunuz. Ama söz dinleyen, boyun eğen, başkalarının merhametine kalan bir halk olmadınız, bugün artık bekleme zamanı değil. Artık kendi gücünüzü örgütleme zamanı. Neden Aleviler kendi partisinin peşinde olmalı? Çünkü hiçbir düzen partisi, hiçbir iktidar Alevilerin sesi olamaz, Alevilerin talebi, Alevilerin iradesiyle savunulur. Başkasının insafına bırakılan bir halk hep yok sayılır, hep unutulur. Hak verilmez, alınır. Düzen partilerinden kurtulmalıyız çünkü onlar yıllardır Alevileri oy deposu olarak kullandı. Alevi kimliği, Alevi kültürü, Alevi talepleri onlar için sadece siyasi pazarlık malzemesiydi ama artık o oyun bitti. Alevi halkı kendi gücünü kendi ellerinde toplamalı, kendi kaderini kendi yazmalı. Düzen partileri istemiyor bunu çünkü Aleviler bağımsızlaştığında onların yıllardır kurduğu düzen yıkılacak. Oy pazarlıkları, iktidar pazarlıkları, sözde temsilcilik hepsi çökecek. Alevi halkı kendi siyasi gücünü kurduğunda artık kimse Alevileri yönetemez, bundan korkuyorlar çünkü güç Alevilerin elinde olacak. Düzen partileri Alevilerin haklarını görmezden geliyor. Neden? Çünkü eşitlik ve özgürlük onların düzenine tehdittir. Alevilerin haklarını tanımak bu ülkedeki statükoyu sarsar. Bu yüzden yıllardır yok saydılar, ertelediler, susturdular. Ama sessizlik artık yıkılacak. Suriye'deki Alevilere yapılan katliamlara sessiz kaldılar. Bu sessizlik tesadüf değil, bu bir seçimdir. Alevilerin sesi duyulmasın, gücü artmasın diye sessiz kaldılar ama artık bu sessizlik tarihin utancı olarak kalacak. Alevi halkının birliğini kim istemez? Irkçı faşist yapılar, statükonun bekçileri, ayrımcılıktan beslenen güçler, Aleviler birleştiğinde bu düzen çöker. Aleviler kendi gücünü topladığında artık kimse onları bölemez, manipüle edemez. Bugün görev nettir. Kendi partimizi kuracağız, kendi irademizi savunacağız, kendi geleceğimizi inşa edeceğiz. Hak beklenmez, hak alınır. Gelecek başkalarının elinde değildir. Gelecek Alevilerin elindedir. Artık susmayacağız, boyun eğmeyeceğiz, başkalarının merhametine kalmayacağız. Özgürlük, eşitlik, adalet hepsi bizim olacak.